Merak etme. Evet, bugün yine karşınızda farklı bir tarifle bulunuyoruz. Bugün ne yapacağız? Koyu bir muhabbetle birlikte yapabileceğiniz, yiyebileceğiniz çok güzel bir kabaran, harika kabaran bir kek tarifimiz var. Peki bu kekin içinde neler olacak? Hemen malzemelerimize geçelim. Öncelikle üç su bardağı unumuz var arkadaşlar. Normalde üç tane yumurta olması gerekiyor ama biz biraz yumurta kokmasını istemiyoruz. Yumurtayı az kullanacağız. iki tane olacak. İçini şöyle. Evet, burada üzümlerimiz var. Onları da suya koyduk. Biraz yumuşasın istiyoruz. Şişsinler. Evet, ayçiçek yağımız var. Bir su bardağından bir parmak daha aşağıda. Hemen yanında toz şekerimiz var. Yine bir su bardağı. Sütümüzü bol kullanacağız. Bu da bir buçuk su bardağı kadar. Yoğurdumuz var. Göz kararı ya da üç, siz isterseniz yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Son olarak da biz tabii kek yaparken biraz kolaya kaçacağız arkadaşlar. Müthiş kabarsın ve içi puf puf olsun istiyoruz. Bu yüzden de mayalı kek harcı kullanacağız. Öncelikle burada yapmamız gereken şey yumurtalarla başlayacağız. Yumurtalarımızı kıralım. Erkekler için farklı olabilir ya, kek de yapılır mı demeyin. Kesinlikle çok kolay. Çok basit arkadaşlar. beş dakikada yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Bakın burada şimdi hemen yumurtayla şekeri bir çırpıcı yardımıyla çırptık. Çok güzel köpürdü. Bakın kabardı. Şunları görüyorsunuz. Şimdi ben bunu bir kaba alıyorum. Şimdi oğlumla beraber devam edeceğiz. Çok iddialıyız kek yapmada, değil mi Kerem?
Evet.
O bana yol gösteriyor aslında. Ben çok da iyi bilmiyorum ama. Şimdi ne yapmamız gerekiyor Kerem buraya? Ne yapacağız? Malzemelerimizi sırayla dök bakalım hadi. Zeytinyağı, hep alışkanlık kebap yapmaktan arkadaşlar. Ayçiçek yağı. Dök bakalım. Evet, bunu ben bir karıştırayım değil mi? Sonraki malzememiz ne Kerem?
Süt.
Sütümüzü alalım. Hadi güzelce dök onu da.
Daha sonra ne yapmamız lazım?
Ya.
Yoğurdumuz tamam. Hadi ben tutayım, sen onu da dök. Hı.
Ay. Hı, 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 hı,
Tamam, teşekkür ederim. Koy içine. Evet, bunu iyice karıştırıyoruz. Tüm malzemeler birbiriyle özdeşleşsin. Evet, şimdi burada da arkadaşlar vanilyası, mayası ve kakaosu hepsi bir arada ideal karışımda. O yüzden de bunu unun içine döküyoruz ve böylelikle harika bir kek için malzemelerimizi neredeyse tamamlamış olduk. Evet, bakın. Bununla uğraşmamıza gerek kalmıyor bu sayede. Harika bir karışım. Çok güzel de kabaran bir kekimiz oluyor. O yüzden bu ideal karışımı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yine yardım alıyorum. Hadi bakalım. Katıyorum. Karıştır Kerem.
hı.
Yavaş yavaş. Evet. Hadi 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 hadi.
Yumuşakmış.
Kolay mı Kerem?
Kolaymış.
Sen sürekli yapıyorsun değil mi bunu?
Yapıyorum ama sert oluyordu normalde.
Evet.
Şimdi ise yumuşacık.
Hmm.
Değişik oldu.
Demek ki ideal bir tarif bulduk değil mi?
Evet.
O yüzden de tavsiye ediyoruz. Doğru mu?
Hı hı.
Evet, biraz sana yardımcı olayım ben. Tüm malzemenin iyice karışmasını sağlıyoruz. Ve şöyle kaldırıyoruz. Akışkan. Şöyle bakın. İşte bu kıvamda olması gerekiyor. Ve son olarak da en son malzememiz şöyle üzümlerimizi de, evet, bu tamamdır. Harcımız tamam. Şimdi onu kek kalıbımıza alalım. Birazcık kalıbın dibine sıvı yağ döküyoruz. Şöyle.
Evet, oğlum bu noktada bana şaşırıyor. Elinle yapman lazım, elinle yapman lazım diyor baba ama bence bununla da olabilir. Değil mi Kerem?
Olabilir.
Evet, şimdi malzememizi yavaş yavaş kek kalıbımızın içine döküyoruz. Hadi Kerem, yardım et bana.
Nerede?
Oluyor mu?
Evet. Normal normal dök işte.
Bakın burada çok önemli bir nokta var. Bizim kullandığımız karışımda maya vardı arkadaşlar. Maya olduğu için de bunu on dakika fırına vermeden, burada hata yapmayın, bekletmeniz gerekiyor ki mayalansın. on dakikanın sonunda yüz yetmiş beş derecede fırınınız kaç dakikada pişirirse ona göre ayarlamanız gerekiyor. Evet, Kerem'le birlikte dakikalar içerisinde kekimizi hazırlamış olduk. Bunu şimdi on dakika bekletiyoruz. Mayalanacak. Sonra da yüz yetmiş beş derecelik fırında pişirmeye başlayacağız. Evet, fırından kekimiz çıktı. Arkadaşlar çevirelim bakalım nasıl olmuş. Evet. İşte görüyorsunuz, harika, mükemmel bir kek yapmış olduk. beş dakikada.